Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Enes Batur'un yeni çıkarmış olduğu Yüreğine İnan şarkısının içerisindeki göndermelere, kimlere göndermeler olduğuna ve olayların detaylarına bakacağız. Gerçekten muhteşem bir video olacak ve akşam videolarına gerçekten fazlasıyla alıştım. Çok daha güzel, samimi bir şekilde sizlerle sohbet edasıyla, akşam sohbeti edasıyla bir video olduğu için de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Enes Batur artık sizlerin de bildiği gibi çatır çatır, patır patır yeni yeni şarkılar çıkartmaya başladı. Enes Batur yeni şarkılar çıkartırken hem yeni işler ortaya, yeni projeler ortaya koyuyor, hem de şarkı olayında biraz daha fazla gelişiyor. Her şarkıda kendisini daha da geliştirerek ileriye taşıyor. Enes Batur ilk olarak şarkı çıkarttığında ne kadar fazla eleştirildiğini hepiniz biliyorsunuz. Herkes Enes Batur'un sesine, söyleyişine, şarkıların kalitesine fazlasıyla laf etti, fazlasıyla eleştirildi ama Enes Batur ben kendimi bu alanda geliştireceğim, daha da iyi olacağım dedi ve gerçekten kimseyi dinlemedi. Eleştirileri aldı ama onları gerçekleştirmek adına aldı. Eksiklerini tamamladı. Bence çok da iyi yaptı. Gerçekten çok başarılı işler ortaya koyduğu da zaten gözlerden kaçmıyor. Her şey ortada. Ama genel olarak bu müzik piyasasının içerisinde bir şey var. Enes Batur üzerinden gidecek olursak Enes Batur yeni bir şarkı çıkarttığı zaman dinleyici kulaklığı takıyor, Enes Batur'un Biliyorum şarkısı diyelim. Dinliyor ve abi hemen yeni şarkı ne zaman demeye başlıyor. Yani adam daha stüdyodan yeni çıktı. Kulaklığı yeni bıraktı. Daha yeni bir şarkı bu. Yani daha dinlemeniz gerekiyor. Ama tabii ki de takipçiler, izleyiciler bunun farkında değiller. Hemen yenisini istiyorlar. Tüketim toplumuyuz ama bu kadar da fazla tükettiğimizi ben bilmiyordum. Bir kere dinledikten sonra yeni şarkı ne zaman diye soruyoruz. Bu da tabii ki de Enes Batur'un hayranları tarafından Enes Batur'u sevdikleri için, şarkılarını beğendikleri için oluyor. Enes Batur da bunu bildiği için ilk olarak Biliyorum çıkacağı zaman Dolunay yüz milyon olduğunda yeni şarkıyı paylaşacağım dedi. Yine aynı şekilde Biliyorum çıktığında da takipçilerinin yeni şarkıyı soracağını bildiği için Biliyorum elli milyon olduğu zaman yeni bir şarkı çıkartacağım dedi. Enes Batur'un Biliyorum şarkısı bırakın elli milyon izlenmeye gelmeyi, altmış milyon izlenmeyi bile geçti. Bu şekilde giderse zaten Dolunay gibi yüz milyonu çok çok aşan bir şarkı olabilir. Enes Batur Yüreğine İnan şarkısı için, yani Biliyorum elli milyona ulaştığında bir şarkı çıkartacağım dediği Yüreğine İnan şarkısı için bir tarih vermişti. O tarih geldi çattı ve Yüreğine İnan şarkısı paylaşıldı. Enes Batur'un yeni şarkısı olan Yüreğine İnan şarkısı YouTube'da klipsiz bir şekilde paylaşıldı. Tabii ki de Enes Batur paylaşmadan önce ilk olarak dinleyenlerden birisi bendim. Enes Batur'un bana WhatsApp'tan attığını falan hiç düşünmeyin, öyle bir şey yok. Çünkü YouTube şarkı çıkartanların şarkılarını otomatik olarak oluşturduğu için, yani YouTube by Generated ya da Generated by YouTube tarzında bir şey görüyorsunuzdur. Bu Enes Batur konu etiketinde ya da Enes Batur konu kanalının içerisinde Enes Batur daha şarkıyı paylaşmadan YouTube'un otomatik olarak paylaşması anlamına gelir. Tabii ki de Enes Batur'un Yüreğine İnan şarkısını dinlediğimiz zaman hemen Biliyorum şarkısında yaptığımız gibi göndermeler aramaya başladık. Yüreğine İnan şarkısında Biliyorum'dan çok daha fazla gönderme var. Yüreğine İnan şarkısında da tabii ki de göndermeler bulduğum için de bunları sizlerle paylaşacağım. Şu anda size Enes Batur'un yeni şarkısı olan Yüreğine İnan şarkısının içerisindeki en büyük göndermeyi söylüyorum.
Ya da ben niye böyle yapıyorum? Şarkıyı en baştan sona sizlere söyleyeyim ben en iyisi. Arkadaşlar telif yememek adına şarkıyı yeniden ben kaydettim ve gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi isterseniz benim kaydettiğim şeklini dinleyelim. Sonrasında da göndermelere birlikte bakalım.
Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan, iste geleyim yanına, geleyim yanına. Sonu yok.
Arkadaşlar şairin burada tamamen kalemindeki mürekkebi kalbindeki sevgiden aldığı bir cümle var. O da iste geleyim yanına, geleyim yanına cümlesi gerçekten müthiş anlamlar içeriyor. Sesimden dolayı da hepinizden affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu sözdeki derin anlamı anlamışsınızdır. İste geleyim yanına, yani şu anda bu göndermenin kim olduğunu sizlere söylemeyeceğim. Çikiloplar, sizin anlamanız gerekiyor. Lütfen anlayanlar yorumlarda bu sözlerin ya da bu cümlenin kime gittiğini, kime gönderme olduğunu yazsınlar. Bilenlere de kalplerimi patır patır atacağım tabii ki de. İste geleyim yanına. Şarkının geri kalanında muhteşem göndermeler olmasa da şarkının bu cümlesinde gerçekten ciddi şekilde göndermeler var. Çok yoğun anlamlarla, çok yoğun duygularla yazılmış. Siz Enes Batur'un yeni çıkarmış olduğu Yüreğine İnan şarkısını beğendiniz mi? Dinliyor musunuz? Dinleyecek misiniz bundan sonra? Evde, arabada, yolda giderken, otobüste dinleyecek misiniz? Yüreğine İnan şarkısı hakkındaki yorumlarınızı fazlasıyla merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım, yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Yüreğinize, yüreğinize, <laughs> yüreğinize inanın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay.